M S Project'te kazanılmış değer analizi, Earned Value Management ne demektir, nasıl yapılır onu göreceğiz. Konunun anlaşılması için basit bir proje üzerinde gideceğiz. Earned Value ya da kazanılmış değer, projenin takvim veya maliyet verimini projenin fiili ilerlemesine göre değerlerle analiz eden bir yöntemdir. Earned Value yapmak için öncelikle baseline'ın alınmış olması gerekir. Aksi takdirde proje kendisini karşılaştıracak bir referans noktası bulamaz ve Earned Value hesaplayamaz. Baseline alınmış bir proje yapacağız. Sol tarafa Earned Value'yu getirmek istiyorum. Projede bir kişi var kaynak olarak. Saati bir T L. Dolayısıyla bu adamın günlüğü sekiz T L ve her iş birer gün sürdüğünü kabul edelim. Şu diğer şunları kaldıracağım. Karışmasın.
Ekranı girdiye, yani Gantt chart'ı alıyorum. A, B, C, D işleri var. Birer gün sürüyor ve dolayısıyla bunların proje yedisinde başlıyor. Bugün de ayın yedisini kabul ediyoruz. yedisi itibariyle projenin maliyet tablosu şu şekilde. Her gün sekizer T L'lik çalışılacak. Baseline sekizer T L. Yani herhangi bir projede maliyet kayması yok. Sıfır çalışma olmuş. Fiili çalışma sıfır, kalan çalışma sekiz. Şu anda Gantt'dan tekrar Earned Value'ye geçiyorum. Eğer işin yüzde ellisini bitirirsek kazanılmış değer olarak dört T L'lik iş yapmış olacağız. Bunların açıklamaları kendi içerisinde şu şekilde görebiliyorsunuz. Planlanan değer sekiz T L'lik iş yapılması lazım. yedisi itibariyle sıfır T L'lik iş yapılmış. Actual cost, yani gerçekleşen real cost sıfır, fark sıfır, sekiz. Şu M F İngilizcesi kullananlar için C V, Cost Variance. Tahmini tamamlama maliyeti. Bunun İngilizcesi E A C olarak yazılıyor. Estimated at Completion. T B temel maliyet, baseline maliyet. Budget at Completion. Yani bittiğinde bütçelenmiş maliyet anlamında. Bu da farkı arasındaki Variance and Completion İngilizcesi V A C olarak yazar. Şu ikisi arasındaki fark, yani budget'la tahmini tamamlama maliyeti arasındaki fark da bizim şu arasındaki T Z F dediği Variance at Completion'ı verecek. Şimdi bu işi tıkladım üzerine. yüzde elli Yürüttüğümüz, yani yüzde ellisi bittiği zaman kazanılmış değer dört T L, kalan dört T L, dört T L'lik daha iş yapmam lazım. Buraya takvim ve maliyeti ölçtüğümüz Schedule Performance Index S P I ve Maliyet Performance Index dediğimiz M P I İngilizceleri, Türkçeleri de Zaman Performans İndeksi ve Maliyet Performans İndeksi Z P E ve M P E'yi eklemek istiyorum. Bu da projenin zaman ve maliyet performansını veriyor. <clears throat> Şimdi maliyet olarak ekstra bir maliyet olmadığı için şu actual'ı kazanılmışı böldüğünde bir çıkar. dört bölü dört bir. Zaman performans, performansı olarak benim sekiz T L'lik iş yapmış olmam lazım bugün itibariyle. dört T L'lik yaptığım için dört bölü kazandığım dört, harcamam gereken sekiz T L, dört bölü sekiz sıfır elli. Eğer projenin tamamını bitirirsem ikisinin de performansı bir, yani projede bir zaman ve maliyet performansında sorun yok demektir. Proje ilerlettiğimizi düşünelim. dokuzu itibariyle projenin hangi durumda olması gerekir? Diyor ki şu iki işi dokuzu itibariyle bitirmen lazım. Ne kadar para harcamışsın? Sıfır. Demek ki şurada sorun var. Yani eksi fark ve performansların sıfır. O zamanı daha iyi görmemiz için biçimden kılavuz çizgileri, şu durum tarihine status date şurada göstermek istiyorum. Şu tarih itibariyle projenin durumuna baktım. Durum tarihini değiştirdik, status date'i. Şu tarih itibariyle şu işlerin bitmiş olması lazım. Fakat ne olmuş? Bitmemiş. İlerlettiğimiz zaman dört T L'lik yapmışız. Performansımız zayıf. Maliyette bir sorun yok. Şimdi bunları da bu şekilde şu işi de tamamlayalım. B işinde sorun yok. C işinde sorun var mı? Var. sekiz T L'lik iş yapmam lazım. sıfır T L'lik çalışma yapmışım. Şimdi C işine maliyetlerden bir T L'lik ekstra fix maliyet, sabit maliyet koyuyorum. Tahmini maliyet dokuz T L'ye çıktı. Temel baseline aldığımız maliyet yani sekiz T L. Bitiş maliyeti estimated at completion dediğimiz E A C dokuz T L. C işini işlettiğimiz zaman yüzde elli maliyet performans endeksi sıfır seksen dokuz. Yani e, İngilizcesi neydi? C P I, Cost Performance Index. Maliyet performans endeksi sıfır seksen dokuz. Neden? Ekstra bir T L'lik bir maliyet yarattığımız için. Projenin performansı maliyeti olarak sıfır doksan sekiz. Bu işin maliyeti performans olarak sıfır seksen dokuz. Tahmini bütçe bitiş otuz iki seksen. Bu işin actual dört buçuk neden? <clears throat> bir liraydı maliyet. Ekstra bir T L daha koyduk. iki T L. Yarısını harcadık. Yani günde çalıştığımız e, sekiz T L'lik iş bir lira koyduk. dokuz T L'ye çıktı. Yarısını harcadık. dört buçuk T L'lik iş yapılmış. Bunun tamamını bitirirsek Planlanan sekiz, sekiz T L kazanılmış değer, actual gerçekleşen dokuz, zamanda sorun yok, maliyet performansın sıfır seksen dokuz. Bitiş otuz üç T L, temel yani baseline maliyet otuz iki, fark bir şeklinde. Peki bu tahmini nasıl buluyor, hesaplıyor? Tahminini şunu T B'yi şuna bölerse performans endeksine bunu çıkartır. Şimdi D işini üzerine tıkladım. Başlangıç tarihini ileri atmak istiyorum. Plandan saptık. on üçünü al-, alıyorum. Aradaki linki de kaldırmayabilirsiniz ama anlamsız olur. Çünkü bu iş bitmiş. Kaldırıyorum. Statüsü yani, e, durum değiştiriyorum, onu da ileri atıyorum. Şu tarih itibariyle yapmam gereken iş şu kadar. Yaptığım iş şu kadar. Onun da yüzde ellisini yapalım. Bakarsanız Z P E'ye sıfır nokta beş, dört liralık yapmışsın, sekiz liralık yapman lazım. sıfır nokta beş gerçekleşen dört. Bu işin süresini iki güne çıkartalım. iki gündü. Bir günlük işin yüzde ellisini yapmıştık. iki güne çıkartırsak yüzde yirmi beşini yapmış olduk. iki T L'lik yapmışsın. dört T L harcamışsın. Fark bu kadar. sekiz eksi iki. Zaman performansın bu. Maliyet performansın bu. Peki hepsini yüzde yüz yapalım. Bittiğinde zamana bitirdin fakat maliyet performansın sıfır nokta beş, tahmini bütçen bu kadar. Planladığın, baseline aldığın, temel attığın bu. Fark bu. Şunu şuna böldüğünde şunu çıkarttığını görmüştük. İşi dört gün yaparsak Ve durumu da daha ileriye alırsak zaman performansının değiştiğini göreceksiniz. Siz de bu şekilde kazanılmış değer analizi üzerinde çalışarak konuyu daha iyi anlayabilirsiniz. Şurada da farkları veriyor. Neyin farkı? Şu ikisinin farkı. Bu şekilde kazanılmış değer analizi üzerinden zaman ve maliyet performansını herhangi bir projenin ölçebiliriz.